Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Fas-Çin anlaşması endişe uyandırdı. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin Afrika ziyareti, Çin ve Fas'ın bir kuşak bir yol işbirliği anlaşması imzalamasıyla uluslararası alanda dikkati üzerine çekti. Radyo Fransa International'e göre Fas ve Çin beş Ocak'ta resmi bir işbirliği anlaşması imzaladığını duyurdu. Böylece Fas, Çin'in bir kuşak bir yol planına katılan ilk Kuzey Afrika ülkesi oldu. Bilgilere göre Fas Dışişleri Bakanı ile Çinli yetkili Ning Jie video konferans yöntemiyle görüşme gerçekleştirerek ikili işbirliği anlaşması imzaladı. Anlaşmanın odak noktası ise Çin'in Fas'ta sanayi ve enerji işbirliği girişimlerinin kurulmasını kolaylaştıracak büyük projelere yatırım yapılması olduğu aktarıldı. Fas medyasına göre Çin, anlaşmada Çinli şirketlere Fas'a yatırım yapmaya teşvik etme ve Fas'la işbirliğini güçlendirme sözü verdiği ileri sürülüyor. Çin medyasına göre Fas, Çin'in bir kuşak bir yol ticaret planına katılan ilk Batı ülkesi olarak değerlendiriliyor ve iki bin on yediden bu yana iki taraf arasındaki ekonomik ve ticari ilişkiler her yıl yüzde elli artarak devam ediyor. Çin'in şu anda Fas'ta seksenden fazla yatırım projesi bulunuyor. Çin'den üç yüz seksen milyon dolardan fazla doğrudan yatırım çeken Fas'ın Batı Şeria'nın egemenliği konusunda uluslararasından destek bulmaya çalıştığı bir dönemde Güvenlik Konseyi'nin daimi üyesi olan Çin'le işbirliğini arttırması tesadüf olmadığı gibi Çin'in Afrika ülkelerindeki yeni sömürgeci konumunu güçlendirmede özel çaba gösterdiği biliniyor. Bilindiği üzere Fas makamlarınca suçsuz yere tutuklanan İdris Hasan hakkındaki Çin'e iade kararına küresel çapta tepki gösterilmişti. İslam aleminden birçok ulema Uygurların Çin'e iade edilmesinin haram olduğu fetvasını vererek Çin'in Doğu Türkistanlı Müslümanlara sistematik soykırım ve ciddi insan hakları ihlali uygulamakta olduğuna, Uygurların Çin'e iadesi durumunda yargısız infazla karşı karşıya kalacağına dikkat çekmişti. Ancak Çin'le Fas arasındaki yeni anlaşmanın imzalanması İdris Hasan'ın akıbeti hakkında ciddi endişe uyandırıyor.
Rusya ve A B D'den sonra Çin de topa girdi. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, Kazakistan Devlet Başkanı Tokayev'e destek verdiğini açıklayarak dış güçlerin Kazakistan'da kaos yaratmasına karşıyız dedi. Kazakistan'da halkın akaryakıt zammını protesto etmek için sokağa çıkmasının ardından ülkede karışıklık başladı. Olayların kısa sürede kontrol edilemez hale gelmesinden sonra ülke genelinde olağanüstü hal ilan edildi. Çıkan olaylarda onlarca kişinin hayatını kaybettiği, yüzlerce vatandaşın da yaralandığı açıklandı. Cumhurbaşkanı Tokayev devlet televizyonunda ulusa seslenerek ülkede anayasal düzen büyük ölçüde yeniden tesis edildi dedi. Ardından Kazakistan İçişleri Bakanı da Almatı'da üç bin kişinin gözaltına alındığını, devlet kurumlarına ait tüm binaların kontrol altına alındığını açıkladı. Bunun üzerine Tokayev'le görüşen komünist lider Xi Jinping, ülkede son günlerde yaşanan olaylarda meydana gelen can ve mal kayıpları nedeniyle büyük üzüntü duyduğunu ifade ederek Çin'in Kazakistan'ın zorlukları aşmasına her türlü desteği vermeye hazır olduğunun altını çizdi. Ayrıca Xi, Çin herhangi bir gücün Kazakistan'ın istikrarını zedelemesine, güvenliğini tehlikeye atmasına, Kazakistan halkının huzurlu yaşamına zarar vermesine, dış güçlerin ülkede kaos oluşturmasına ve renkli devrimleri kışkırtmasına kat'i suretle karşıdır ifadelerini kullandı. Resmi olmayan kaynaklara göre Çin, Kazakistan'daki çalkantılı sürecin Doğu Türkistan'a sıçramasını önlemek için Korgas, Alatau başta beş uluslararası sınır hattında çok sayıda askeri birliklerini konuşlandırdığı söyleniyor. Bunun yanı sıra uzmanlar Kazakistan'daki kargaşaların Rus ve Çin ilişkilerini daha da karışık bir hale getirebileceğine, Çin'in Kazakistan'la bir kuşak bir yol ticaret planına dayalı ekonomik bağlarının etkilenmesinin muhtemel olduğunu değerlendiriyor. İşin aslı ise Kazakistan'daki durum, Rus ve Çin gibi dikta yönetimlerin Türkistan politikasını etkileyebileceğinden duyduğu endişesi yüzünden olaylara bu denli ilgi gösteriyor. A B D, Japonya, Çin'e karşı anlaştı. Japonya ile A B D'nin Dışişleri ve Savunma Bakanları, Çin'in bölgede hukuka dayalı düzeni sarsma girişimlerine karşı caydırıcılık kapsamlı işbirliğini arttırma sözü verdi. Video konferans yöntemiyle gerçekleştirilen ve doksan dakika süren görüşmede A B D Dışişleri Bakanı Antonio Blinken ve Savunma Bakanı Lloyd Austin ile Japonya Dışişleri Bakanı Hayashi Yoshimasa ve Savunma Bakanı Kishi Nobuo bir araya geldi. Görüşme sonrası ortak basın açıklaması yapan Japonya Dışişleri Bakanı Hayashi, Japonya-A B D ittifakının geliştirilebilmesi, mevcut ve gelecek Çin tehdidine karşı mücadele edilmesi ve konektörle olarak zirvenin önemine işaret etti.
Japonya'nın serbest ve açık Hint-Pasifik vizyonunun hayata geçirilmesine yönelik taahhütlerine tam bağlı olduğunu belirten Hayashi, Japonya ve A B D'nin birliği ve liderliği şimdiye kadar olmadığından daha fazla öneme sahip ifadelerini sözlerine ekledi. A B D Dışişleri Bakanı Blinken ise ittifakın bölgesel barış ve güvenlik açısından köşe taşı olduğunu kaydederek Japonya ve A B D'nin hukuka dayalı uluslararası düzene sarsan ülkelere karşı hem unsurlarını güçlendirmesi hem de gelişen tehlikelere karşı yenilerini üretmesi gerektiğini söyledi. Görüşmede Japonya hükümetinin A B D askeri güçlerine yönelik beş yıllık ev sahibi ülke desteği ödemesini kapsayan mutabakat imzaladı. Toplam dokuz milyar dolar değerindeki ev sahibi ülke desteği Nisan iki bin yirmi ikiden itibaren gelecek beş yılı kapsayacak. Ayrıca iki taraf görüşmesinde gündeme gelen önemli bir diğer hususta Senkaku Adası, Kuzey Kore meselesinin yanı sıra Doğu Türkistan'daki sistematik soykırım ve Hong Kong'daki insan hakları ihlallerine yönelik ciddi endişeler paylaşıldı. Tayvan Boğazı'nda barış ve istikrarın önemi vurgulandı. Cuma günü orduya seslenen Çin Komünist Parti lideri Xi Jinping, ileri teknolojiye dayalı askeri eğitimle savaş kazanabilecek seçkin bir ordu oluşturma çağrısı yaptı. Konuyu değerlendiren uzmanlar, ayağa kalkan Çin rejiminin dünyaya artık daha fazla tehdit oluşturabileceğine ve intikam peşinde olduğunu vurgulayarak, ilerleyen dönemlerde Japonlardan Çinliler üzerindeki tıbbi deneylerin, Batılılardan da Afyon savaşlarının hesabını soracaklarını, komünist liderin aslında Çin ordusundan dev intikam tugayları istediğini değerlendirdi.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.